Selamlar arkadaşlar, ben Cellat. Bugün sizlerle birlikte Rise of Kingdoms oynuyoruz. Arkadaşlar uzun süredir yoktum. Yaklaşık 2 haftadır. O yüzden videolar gelmiyordu. Şimdi geri döndüm. Her gün video gelecek. Elimizden geldiği kadar video atmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar bugün sizlere 5 seviye geçitler açıldı ve kim kazandı? Son durum ne? Savaş nasıl gitti? Onu anlatacağım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle ki son durum bu. Şöyle göstereyim. İki bölgede savaş oldu zaten. Diğer ikisinde işte bunlar ittifak zaten, düşmanlar. Bu bizim ittifak işte 34. Bunu hapsettiler zaten. Bu hiç yok. 4'e 3 atıyoruz. Daha hatta 4'e 2 atıyoruz diyebilirim. Neden? Çünkü bu 32 çok savaşmadı. Şu 38 ile işte 38 bu bölgede savaşıyor. İşte biz burada savaştık. İki krallığa karşı savaştık. 36 ile işte kaçtı? 33'e karşı savaştık. Adamlar bir de bayağı sağlam. Şimdi arkadaşlar geçitler açılınca ben işte canlı yayın yapacaktım. Çok müsait olamadım. Dediğim gibi yurt dışındaydım. O yüzden canlı yayın falan yapamadım. İşte sizlere işte raporları göstereceğim. Son durum ne? Onları anlatacağım detaylı olarak. Şimdi arkadaşlar biz ilk önce geçitler açıldığında işte 30 32 ile işte burada da bizim S klanının şeyi vardı. Kalesi vardı. Bu da bizim Y klanımız. İşte bu S klanıyla biz buradan bayrak attık. İşte gördüğünüz gibi bunlar bizim kalan bayraklar. İşte buradan attık attık gittik. Buralara kadar geldik. Bayağı da savaştık. Yani bir gün iki gün falan savaştık. İşte bizim sonra Y işte bu yukarıdan geldi. Bayağı adamları kazandık zannetmiştik. Hatta biz bunların 5 seviye geçitlerini bile almıştık. Bir de şu 32'ye de bu 5 seviyeyi vermiştik. Onlar da içeriye girmişti. Sonra bu 32 bıraktı savaşmayı. Biz kendimiz savaştık. İşte adamları püskürttük. Sonra işte yukarıdan adamlar kale attı. 36. Yukarıdan geldiler destek için 33'e. Ve bizim Y de buraya kale atmıştı. Ama onu sonradan alıp işte S buraya kale attı. Biz ve B klanımız da şuraya kale attı. İşte 38'e destek için. Şimdi şuradan biz gitmiştik. Hatta bu 32'ye demiştik ki şu arkadan git. Şöyle, tamam mı? Buralara kadar gelmişti 32. Adamların kalesini arkadan yakacaktı ve 5 seviye geçti almıştı. Sadece kaleleri kalmıştı. Kaleyi de yaksaydık adamlar komple bu bölgeden silinecekti. İşte biz kendimiz iyi savaştık falan, kazandık zannettik. Sonra bu 32 ortadan kayboldu. İşte bunlar 32'yi püskürttü şöyle. Biz ortada kaldık. 36 da yukarıdan geldi. Direndik direndik. Sonunda işte olmadı. Adamlar geldi. 5 seviye geçti de aldı. Şimdi burada 5 seviye geçti hakimler. İstedikleri zaman içeriye giriyorlar yani. Burada şimdi 32 Burada biraz savaş dönüyor. Biraz yani bizimkiler de yardım ediyor. Şu 5 seviye geçidi geri almak lazım en azından. Çünkü adamlar elini kolunu sallaya sallaya bizim bölgeye giriyor sonuçta. Biz komple bu bölgeye yöneldik. Şimdi buradan böyle kale atıyor arkadaşlar. Kale atılıyor. İşte bunları bu bölgeden çıkarıp bu iki tane 6 seviye geçidi almaya çalışacağız. Ve bu 3 tane mabeti alıp 38 ile paylaşacağız diye düşünüyorum. Bu 32 işte çok savaşmadı ya. Kendilerini işte bu kralın topraklarına mı saklıyor falan. Adamlar bizi yarı yolda bıraktı diye de bilirim. Zaten bizim bu ittifak çöp. 34. Adamlar sıkıştırmışlar. Adamlar çıkamıyor bile. Evet, şimdi sizlere bir raporları göstereyim. Şöyle. Bir de arkadaşlar 70 milyon KP kastık. Şöyle göstereyim. 300 milyondu bizim KP'miz. Bir de o geçitlerin açılan günün gecesi işte Mega'nın son aşaması vardı. Şöyle göstereyim. Bayağı savaştım. Mega'da da ilk 4'e girdim. Sonra Mega bitti zaten. UTC 00'da bitti. Ondan sonra işte bayağı savaştık. Mega'da ilk 4'e girdik. Şöyle Cengiz'i göstereyim. Cengiz'i. Nerede Cengiz? 5-4 yaptım Cengiz'i. Şöyle göstereyim. Bundan sonraki valide de biraz iş yapıp 5-5 falan. Bunları da 2 falan yaparsak Belisarius arkası falan yaparız Cengiz'i. Bir de klanda şöyle R4'üm arkadaşlar. Biraz savaşı da biraz yönetmiştim. Elimden geldiği kadar işte çoğu kişi de aktif değildi zaten. Adamlar savaşmıyor. Oysa ki oyun savaş oyunu. Farm yapıyorlar adamlar öyle. Gıcık biraz. Şimdi güzel raporlar ben favoriye attım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Belisarius Ethelflaed raporu şöyle. 2 milyon 600 KP şöyle. Bunu göstereyim. 4 milyon 700 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şunlar da böyle. Çok rapor vardı da işte birazını favorilere alıp en iyilerini favorilere alıp sizlere göstermek istedim. Şöyle en iyi raporlardan biri bu zaten. 5 milyon KP almışım. Bir komutanla. Bir kıtayla. 673 bin ARR vermişim adamlara. Şöyle bir girip göz atalım. Bir de bunların kalelerinin dibine gitmiştim, tamam mı? Adam çıktıkça çıkıyor. Adamlar 3 tane falan, şöyle göstereyim. Ragnar falan çıkıyor. Eline ne gelirse basıyor. Şöyle T4'lerle. Beleş KP dedik, vurduk. Aldık. Bir de arkadaşlar bu kralın toprakları açılırken ben de şöyle bir şey var. Tema var. 15 günlük, bunu gücün zirvesinden almıştım. Kıta savunması 12 diyor. Bunu da basacağım.
Artık arkadaşlar 6 seviye geçitler açılınca işte canlı yayın yaparız. 6 seviye geçitleri ama bayağı var zaten. Şu mabet açılacak. İşte bir gün 10 saat sonra işte mabet açılacak. Bir gün 8 saat sonra. İşte bu mabetler biraz sıkıntı ya. Bizim elimizden aldılar şu bölgeyi. Şimdi bize artık bir tane mabet mi kaldı, iki tane mi, o da belli değil. Bir tane mabet alacağız galiba. O da şu. Şunu alacağız galiba. Biraz o kötü oldu. Adamlar zaten burada iki bölge adamların zaten beleşten. Kendileri zaten orada. Burada 3 tane mabet. Burada da 3 tane mabet. Bir de bu 37'yi biz sıkıştırmıştık. Adamlar kale atmış şuraya. İşte bir tane geçti bunlara vermişler. Bir de adamlar buraya 2 tane kale atmış ki biz eğer bu işte bunlar kaç? Bir dakika. Bunları geçip bu 5 seviye geçidi alıp oraya gidersek işte uzun sürsün oraya almamız diye. Adamlar öyle yapmış. Bu da 3627. Bunlar da bayağı güçlü. Ama işte ben 32'ye şaşırdım biraz. Adamlar savaşmadı. Bizi biraz yarı yolda bıraktı. Oysa ki adamların balinaları falan sağlam. İşte R4'leri falan da sağlam. Ha, bu değil. Bir dakika. Hangisiydi? Buydu galiba. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 22 milyonluk adamın KP'sine bakın. İşte bunlar YouTube takım göçüyle gelen arkadaşlar. Komutanlarına şöyle bir göz atalım. Görüyorsunuz. <laughs> 22 milyonluk adamın komutanları işte. KP'si falan. Hesap en azı 2-3 yıllık falan. Şöyle ID'sine de bakabilirsiniz. 15 diyor. Şimdi açılan hesaplar 20'den başlıyor zaten, ID'si 22'den başlıyor. Hesap bayağı işte 2-3 yıllık hesap. Adamların işte 80 milyonluk adamları falan var. İşte savaşmadılar. Oysa ki biz buraya alırdık. İşte 36'yı da biz kendimiz püskürtürdük. Adamlar arkadan bu 33 alsaydı. Şöyle 5 seviye geçti de alıp hatta bu bölgeye de girebilirdik. Ama adamlar işte savaşmadı. Herkes de bu bölgeye çekildik işte biraz. Bir de arkadaşlar sizlere harcadığım kaynakları göstereyim. Şöyle 734 milyon harcamışım. 100K'da ölü vermişim. Ölüm az da işte kaynak. Çok da değil aslında kaynak. İşte %10'u zaten geri geliyor şöyle. 73 milyon kaynak gelecek. Bir de şöyle düşman birliklerini 6 milyon 500 bin areal verdirmişiz. Hala bayağı savaşacağız. Bugün de savaşabiliriz. İkinci bölgede savaşacağız. Onu da detaylı olarak sonra sizlere anlatırım. İşte KP'miz şu şekil. 3 milyon 370 milyon KP'miz var. İşte bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.